Merhaba arkadaşlar. Bilim kurgu hayallerinin gerçeğe dönüştüğü bir çağa adım atıyoruz. Hologramlar. Gelin bu inanılmaz teknolojiye birlikte bakalım. En sevdiğiniz bilim kurgu teknolojilerinin artık kullanılabildiğini hayal edin. Hologramlar, ışığın kırınımı ve girişimini kullanarak havada asılı duran üç boyutlu görüntüler oluşturur. Kulağa sihir gibi geliyor, değil mi? Ama hepsi bilim. Günümüzde hologramları konserlerde, eğitimde ve hatta tıpta bile kullanıyoruz. En sevdiğiniz grubun hologram konserine katıldığınızı veya doktorların holografik rehberler eşliğinde hassas ameliyatlar gerçekleştirdiğini hayal edin. Ve bu sadece buzdağının görünen kısmı. Gelecekte hologramlar iletişimi kökten değiştirebilir ve dünyanın dört bir yanındaki sevdiklerimizle gerçek zamanlı 3D sohbetler yapmamızı sağlayabilir. Işınlanmaya gerek kalmayan, hologramların bizi bir araya getirdiği bir dünya hayal edin. Teknolojinin geleceği için heyecanlı mısınız? O zaman abone